Geçmiş olsun Sami Bey.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Sizi bel fıtığı nedeniyle ameliyat ettik. Mikrocerrahi yöntemle. Ameliyat öncesi sıkıntılarınız neydi?
Sağ ayağımda çok şiddetli ağrılarım vardı ve bu ağrılarım dayanılmaz noktadaydı. Bu ağrılarımdan dolayı oturamıyordum, yürüyemiyordum. Sadece yatarak durabiliyordum bu ağrılarımı. Bunun dışında hiçbir şekilde bu ağrılardan kurtulamıyordum.
Peki ameliyat öncesi bir ön yargınız var mıydı ameliyata?
Özellikle çevremizde ameliyat olmuş insanları gördüğümüz zaman onların ameliyat sonrası durumlarına göre ameliyat olmama gibi bir düşünce vardı ve bunu sürekli ötelemeye çalışıyordum hocam. Ameliyattan çıktığım dakikadan itibaren narkoz etkisini attıktan sonra hemen ayağımı kontrol etmek aklıma geldi ve de hiçbir şekilde ağrılarım olmadığını hissettim. Şu anda çok rahatım. Bir hafta oldu ve bu bir hafta süresi içerisinde de neden daha önce ameliyat olmadım diye düşündüm hocam.